Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medyada reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarını artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam ise kişi başına 10 milyon Türk lirasına kadar ulaşırken düşük bütçeli işlere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor. Hər il yeni bürokrat çivi çəkdi. Qanadlımı için saysız təkliflər alıyor, ümürçüft gələn bütün təklifləri rədd edir. Məđəni isə günlük deyil, illik layihələrə sıcaq baxıyor olmaları. Markalarını güzel bir şekilde yöneten çift, dünyaca ünlü yıldızlara kadar ücret alma haline geldiler. Tirtibirde yayınlanan Alparslar Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen bölüm başına 130 bin TL kazanırken, ATV'de yayınlanan Benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçevit ise bölüm başına 250 bin TL kazanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.